Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Adobe Premiere Pro'da dik çekilen videoların yanlarındaki siyahlıkları çalışmamıza nasıl uyarlayabiliriz bunu göstereceğim. Programı açarak dersime başlıyorum. File, New Project diyerek yeni proje oluşturuyorum. Ok tuşuna basıyorum. Daha önceden bu isimde projem vardı, üzerine yazılsın mı diyor. Evet diyorum. Ok tuşuna basıyorum ve yeni projemiz açılıyor arkadaşlar. Burada proje kısmında bir kere tıkladıktan sonra çalışma yapacağım videomu proje kısmına sürükleyerek bırakıyorum. Daha sonra bunu sekansıma, yani çalışma alanıma bırakıyorum. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var arkadaşlar. Burada Change Sequence Settings'e tıklarsak eğer başta oluşturduğum 720p çalışma alanım kaybolur ve yerini bu çalışmanın, yani bu videonun boyutlarına bırakır. Yani çalışmamız 720p olmaz da bu videonun boyutları neyse o olur. O yüzden biz buna değil ikinci seçeneğe tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi yanlardaki siyahlıklar oluştu. Yani 720p çalışmamın tam ortasında videom geldi. Ben Change Sequence Settings'e tıklasaydım eğer bu kenarlıklar olmaz, yani bu siyahlıklar olmazdı. Sadece videonun boyutu şu şekilde olur, yani bu ortadaki videonun boyutunda olurdu. Şimdi arkadaşlar ben kendi yaptığım yöntemi göstereceğim size. İlk olarak yapmamız gereken işlem bu videoyu çoğaltmak. Bunu yapmak için isterseniz CTRL C tuşuna basarsınız. Buradan CTRL V tuşuna basıp şu şekilde üste bırakırsınız. İsterseniz de daha pratik olarak videoya bastıktan sonra alt tuşuna basarız klavyeden. Daha sonra bunu alt tuşuna basılıyken üste bir kere bu şekilde sürükleriz. Bu şekilde daha pratiktir arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken ikinci işlem ise şu üstteki videom kalıyor. Bu alttaki videomun buradan efekt kontrole geliyoruz. Alttaki videomun boyutunu biraz büyütmemiz gerekiyor. Bunu da efekt kontrolden video efekti tıklayarak burada scale var. Bunu büyüterek yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi bunu biraz büyüttükten sonra biraz sola şu şekilde sürüklüyorum ve biraz aşağı indiriyorum. Üstteki videoyu tıklıyorum. Bunu da biraz sağa kaydıracağım. Şu şekilde yeterli olacaktır. Alttaki videomu biraz daha büyüteyim. Ve biraz daha aşağı indireyim. Asıl videomuz, yani olması gereken videomuz biraz arka planda kaldı. Onun için onu da biraz şu şekilde büyütelim.
Ve sola şu şekilde kaydıralım. Şimdi arkadaşlar şu şekilde başlattığımızda gördüğünüz gibi videomuz daha güzel bir şekilde aldı. Bunu şekillendirebiliriz. Yani istersek şunu biraz blurluk ekleyelim. Daha güzelleştirmek için. Video efekt, blur. Burada fast blur'u alttaki videoma sürükleyerek bırakıyorum. Daha sonra buradan efekt kontrolü tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi buraya blur ayarlarımız geldi. Bunu şu şekilde biraz artırayım. Hatta bunun rengini değiştirebiliriz. Buradan video efekte geliyorum. Daha sonra burada neredeydi o? Burada image kontrole geldikten sonra black and white var. Bunu yine alttaki videoma sürükleyerek bırakıyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde daha güzel oldu. Başlatayım. İlerletelim biraz şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işlemi başarılı bir şekilde uyguladık. Benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorum kısmında belirtirseniz fikir alışverişi yapabiliriz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.